Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve bima ca'e min indillah ala muradi Resulillah. Sevgili dinleyicilerim, bugün işleyeceğimiz hadis-i şerif yatma ve oturma adabıyla alakalı. Abdullah İbni Yezid radıyallahu anh diyor ki ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi mescitte bir ayağını diğer ayağının üzerine atmış, bu şekilde yatmış bir vaziyette gördüm. Şimdi bunu gördüm demek ne demek biliyor musunuz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sürekli böyle yatan birisi değil. Yani anormal bir durum onu gördüğünü ifade ediyor. Şimdi her günkü oturuş vaziyetinde Resulullah ben bağdaş kurarken, e, tahiyyatta otururken gördüm der miyiz? E, demeyiz. Çünkü hayatın normal akışı içerisindeki bir tahiyyattaki oturuş modeli. Ama burada bir farklılık var. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir sahabe efendimizi uzanıp yattığın vakit ayaklarını birbirinin üzerine koyma diye bir uyarısı var, bir ikazı var. Ya birinde ikaz ediyor, birinde yapıyor. Öyle mi? Öyle değil. Olay şu. O günkü şartlarda yukarıdan aşağı tek elbise giyiyorsun ya da bizim ihram kıyafeti gibi dediğimiz bir altta etek gibi e, sarmalı bir üstte kıyafeti var. Yani dikkatli davranmadığı zaman avret mahallinin açılması içten bile değil. Ha, avret mahallinize aman dikkat edin, açılacak şekilde oturmayın. Ben peygamberim, size örnek gösteriyorum. İmam-ı Nevevi'nin zaten yaklaşımı bu. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle yatmayı bir eğitim, öğretim meselesi olarak yapmıştır. İki arkadaş uzun bir yoldan geldiniz, bir mescide girdiniz, otele girdiniz, bir eve girdiniz, yatmanız da gerekmiyor o saatte, öğlen geldiniz, oturacaksınız ama çok yorgunsunuz. O zaman böyle yatıp dinlenebilirsiniz. Ayaklarınızı birbirinin üzerine atarak bir ayağınızda bu şekilde dinlendirmiş olabilirsiniz diyerek yol gösteriyor. Ama hepsinden önemlisi ne biliyor musunuz? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bizim hayatımızın her anına mutlaka bir dokunuşunu görüyoruz. Her tarafına bir dokunuşu var Peygamberimizin. Önceki dersimizde de biliyorsunuz Peygamberimiz yüzüstü yatanlara bu cehennem ehlinin yatışı diyordu. Ya da sol elle yemek yiyip içene bu şeytanın yemesi içmesi diyordu. Bakın haram değil, Yasak değil ama birine benzeme var. Müslüman ancak bir Müslümana benzer. Peygamberimizin en fazla oturduğu model bizim e, Türklerin kendine has bağdaş kurarız ya, o bağdaş kurma modeli. Peygamberimiz çoğunlukla öyle anlatıyor. Sahabe Efendimiz diyor ki Resulullah sabah namazlarından sonra güneş doğuncaya kadar o işrak vaktini beklerken Peygamberimiz bağdaş kurar, tesbihe, tezkir, zikre devam ederdi. Yani işrak vakti bekleme. Çok önemli. Buraya yeri gelmişken mutlaka söyleyelim. Sabah güneş doğduktan sonra, güneş doğduktan sonra kerahat vakti çıkıncaya kadar, kerahat vakti çıkıncaya beklemek kabul edilmiş bir hac ve umre sevabıdır. Ya da başka bir hadis-i şerifte her azaya bir sadaka gerekir. üç yüz altmış aza vardır. İki rekat kılınan bir namaz bütün bunların hepsini telafi eder, karşılar. Ancak aman herkes bulunduğu yeri iyi ayarlasın. Yani zengin iki rekat namaz verip de sadakadan kaçınmasın. O zekat da versin, sadaka da versin, efendime söyleyeyim e, hiçbir anlam olmayan bağış da versin. Yani ya hocam işte bağışla şu yapılabilir mi? Kursun ihtiyacı görülür mü? Caminin falan ihtiyacı? Evet, onlar da verecekler. Zekat zaten mecbure vermen gereken bir şey. Sadakayı, infakı mutlaka çoğaltmak lazım. Günlük her bir azamız için, her bir oynak kemiğimiz için sadaka gerekir. üç yüz altmış tane. İki rekat namaz bütün bunların hepsini karşılar diyordu Peygamberimiz. İşte onu beklerken, hocam kaç dakika beklememiz lazım? Değil mi? İlmihal kitaplarımızda kırk beş dakika diyor. Bazen otuz dakika diyor. otuz mu kırk beş mi? Arkadaşlar bu güneşin e, doğuşuyla alakalı meyline göre değişen bir durum. Her tarafta aynı değil. Allah hayırlı ömür versin. Orhan Çeker hocam, benim de tanıdığım bir profesörle beraber yaptıkları bir çalışmada Konya şartlarında yirmi üç dakikada kerahat vakti çıkıyor diyor. Bir kardeşimizi uyarma anlamında böyle on beş dakika geçti falan hemen namaz kıldı. İşrak vakti, kerahat vakti içerisinde. Dedi ki ben Filistinliyim. Biz Filistin'de on beş dakikada kılarız dedi. Bir arkadaşımla bir vaizle sohbet ediyorum. Hocam ben Pakistan'a gittim. Pakistan'da dört dakika dedi.
Güneş doğuyor, dört dakika sonra hemen kalkıyorlar, işrak namazını kılıyorlar. Yani her taraf değişik. Konya şartlarında yirmi üç dakika, ben ama şunu ısrarla söylüyorum. yirmi üç dakikayı bir fetva olarak algılayalım. Yani hemen namazı kılıp işime gücüme gideceğim diyenler, evde hacı teyze, hacı amca, ev hanımı, bacım, yani evde bu vakti bekliyorsanız, evde değerlendirmek istiyorsanız ya da dedem camide hocamla beraber oturuyorsunuz, işrak vaktini bekliyorsunuz. O vakti beklerken sen tam böyle şeyini bekle, kırk beş dakika olsun, hiç soruya, soruna, şüpheye mahal bırakmadan sen en uç noktasına kadar gel. Evet, Peygamberimiz bağdaş kuruyordu. Bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin oturma modeli bir tanesi, iki ayağını diker, dizlerini şu göğsüne yaslar, eliyle de şöyle birleştirirdi, tutardı. Peygamberimiz çokça da böyle otururdu. Ama burada da yine sahabe efendimiz uyarıyor. Aman diyor, avret mahalline dikkat edin. Ha, bazı insanlar ayaklarını açıyor. Yok, öyle terbiyesizce bir oturuş modeli yok. Bir de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yasakladığı oturuş modeli var. O da şu: sol elinin ayasını arkaya koyup vücuduna yaslayıp böyle kaykılarak uzanıp oturmayı da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yok, böyle oturmayın. Bu gazaba uğramış Yahudilerin oturuşudur. Oturuşumuz bile farklı olacak. Peki hocam sol el değil de iki el koysanız şöyle yayılsak, o da diyor kibirlilerin oturuşudur. Müslüman kibirlilerin arasına da girmez. Onlardan da fark olacak. O zaman en güzeli, en mükemmeli Allah'ın huzurunda oturuş modelimiz. Değil mi? Dizüstü. Hocam olmaz, bağdaş kur. Hocam olmaz, dizlerini dik, elleri şöyle birleştir. O şekilde otur inşallah. Ama en güzeli Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini taklit etmeye çalışmak kadar, onun gibi davranmaya çalışmak kadar güzel bir şey yok. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Rabbim cennetiyle, cemaliyle bizleri müşerref eylesin inşallah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk.